Doğrunun analitiği. Başlangıç noktaları aynı olan birbirine dik iki sayı doğrusunun oluşturduğu sisteme dik koordinat sistemi denir. Bu koordinat sistemi üzerindeki düzleme analitik düzlem denir. Burada yatay eksen yani xx doğrusuna apsis, dikey eksen yani y, y üstü doğrusuna ordinat denir. Her iki eksenin ortak adına da koordinat denir. Merkeze orijin adı verilir. Koordinat düzlemini dört ana bölgeye ayırabiliriz. Birinci bölgede x ve y her ikisi de pozitiftir. İkinci bölgede x ekseni negatif, y ekseni pozitif. Üçüncü bölgede hem x hem y ekseni negatif. Dördüncü bölgede x ekseni pozitif, y ekseni negatiftir. X ekseni üzerinde ki bütün noktalarda y değeri sıfırdır. Y ekseni üzerindeki bütün noktalarda ise x değeri sıfırdır. Bir örnek verelim. Y eşittir 2x ile y eşittir 3 ve y eşittir 0 doğrularının sınırladığı bölgenin alanı kaç birim karedir? Önce y eşittir 2x doğrusunu çizelim. Burada x yerine 0 verdiğimizde y de 0 olur. X yerine 1 verdiğimizde y 2, x yerine eksi 1 verdiğimizde y eksi 2, x yerine 3 verdiğimizde y 6 olur. Yani birkaç tane x değeri verip y değerlerini bulup kesiştikleri noktaları bulup o noktaları birleştirdik. Ve y eşittir 2x doğrusunu çizmiş olduk. X eşittir 3 doğrusu x'in 3 olduğu noktadan dik bir çizgi çizdik. Y eşittir 0 doğrusu da x ekseni üzerindeydi. Dolayısıyla bu kapalı bölge, bunların birleştiği kapalı bölgede bir üçgen meydana geldi. Üçgende alan taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Tabanımız 3, yüksekliğimiz ise x yerine ana denklem y eşittir 2x'te x yerine 3 yazdığımızda y'miz 6 çıkıyordu. Öyleyse yüksekliğimiz de 6. Şimdi alanımız taban çarpı yükseklik bölü 2 yani 3 çarpı 6 bölü 2'den 9 birim kare olur. Eksenleri kesen doğruların grafikleri. Y eşittir mx artı n veya ax artı by artı c eşittir 0 şeklindeki doğrular grafiğin orijininden geçmez.
Burada y eşittir mx artı n şeklindeki denklem normal birinci derece denklem şeklindedir ve x'in yanındaki katsayı m bizim eğimimizdir. Ax artı by artı c şeklindeki eşittir 0 şeklindeki gösteriliş şekline de analitik gösteriliş şekli deriz. Aynı denklem ama analitik gösteriliş şekli deriz. Burada eğim ise m dersek x'i eksi olmak şartıyla x'in katsayısı a bölü y'nin katsayısı b'dir. Yani eksi a bölü b'dir. Y eşittir 3x eksi 6 doğrularının grafiğini çizelim. Önce eksenleri kestiği noktaları bulmak için x yerine 0 yazdık. Y'miz eksi 6 oldu. Y yerine 0 yazarsak 3x eksi 6 eşittir 0'dan x'imiz 2 olur. X ve y eksenleri kestiği noktaları bulduk ve bu doğruları birleştirdiğimizde meydana gelen doğru y eşittir 3x eksi 6'nın grafiği olur. Diğer bir örnek. 2x artı 3y eksi 12 eşittir 0 denkleminin grafiği ile x ve y eksenleri arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Yine denklemde x eşittir 0 yazarsak 3y eksi 12 eşittir 0'dan y'miz 4 bulunur. Daha sonra y yerine 0 yazarsak 2x eksi 12 eşittir 0'dan x'imiz 6 olur. Kestiği noktaları birleştirdiğimizde grafiğimiz çıkmış olur. Şimdi meydana gelen üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Tabanımız 6, yüksekliğimiz 4 oldu dik üçgenden. Dolayısıyla 6 çarpı 4 bölü 2'den 12 birim kare olur. Diğer bir örneğimiz 4x artı y bölü 3 eksi 35 eşittir 0. Doğrusu A noktası olan A ve 3A noktasından geçtiğine göre A değeri kaçtır? Burada A ve 3A dediğimiz değer birincisi A x eksenini, ikincisi 3A ise y eksenini temsil ediyor. Burada x yerine A, y yerine 3A yazdığımız zaman 4A artı y yerine de 3A yazmıştık. 3A bölü 3 eksi 35 eşittir 0 olur. 3'ler götürdü ve 5A eşittir 35 oldu. Eksi 35'i diğer tarafa attık. Dolayısıyla A'mız 7 oldu. Grafiği verilen doğrunun denklemi. Grafiğin ki x ve y eksenini kestiği noktalara bakacak olursak x eksenini kestiği nokta A, y eksenini kestiği nokta B olsun. Dolayısıyla denklemi x bölü x'i kestiği nokta A artı y bölü y'yi kestiği nokta yani B eşittir 1 şeklinde bulunur.
Örneğin şekildeki doğrunun denklemi nedir diyor. Bakacak olursak şekile x eksenini 2'de, y eksenini eksi 3'te kesiyor. O zaman x bölü kestiği nokta 2 artı y bölü kestiği nokta yani eksi 3 eşittir 1 oldu. Payda eşitleyecek olursak eksi 3x artı 2y bölü eksi 6 eşittir 1 oldu. Eksi 3x artı 2y'miz içler dışarı yaptık eksi 6 oldu. Dolayısıyla eksi 3x artı 2y artı 6 eşittir 0 haline geldi. Eksi 1 ile çarparsak 3x eksi 2y eksi 6 eşittir 0 şeklinde de yazabilir. Yine şekildeki doğrunun eğimi nedir diyor bu sefer. X eksenini 2'de, y eksenini 4'te kesiyor. Normalde eğim yükseklik bölü genişlik şeklinde de yapılabilir. Yani 4 bölü 2'den 2 şeklinde de olabilir. Ancak aşağıya doğru bir iniş olduğu için eksi 2 deriz. Normal denklemden gidecek olursak x bölü 2, x'i kestiği nokta olduğu için artı y bölü 4 eşittir 1. Buradan payda eşitlersek 2x artı y bölü 4 eşittir 1. İçler dışarı yaptık. 2x artı 4y pardon 2x artı y eşittir 4 ve y eşittir eksi 2x artı 4 şeklinde olur. Ve birinci derece şeklinde, denklemler şeklinde yazdığımız zaman x'in yanındaki katsayı eğimli. Dolayısıyla eksi 2 olarak bulduk. İki noktası bilinen doğrunun eğimi ve denklemi. A noktasının değerleri x1 ve y1. B noktasının değerleri x2, y2 olsun. Bu noktalardan geçen doğrunun eğimi m, y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir. Yani yükseklik farkı bölü genişlik farkı şeklinde hesaplanır. Doğrunun denklemi ise y eksi y1 eşittir m çarpı x1. M çarpı x eksi x1'dir. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1'dir. Buradaki m de eğimdir. Örneğin A noktası eksi 2'ye 4, B noktası 2'ye 4 noktalarından geçen doğrunun eğimi nedir? Eğim formülümüz y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir. Yani yükseklik farkı 7'den 4 çıkarttık. X bölü dedik. 2 eksi eksi 2. Dolayısıyla yukarısı 3 yaptı. Aşağısı eksi eksi olduğu için 2 artı 2 oldu. Dolayısıyla 4, 3 bölü 4 oldu.
Diğer bir örneğimiz. A noktası eksi 1'e 3, B noktası 3'e 6 noktalarından geçen doğrunun denklemi nedir? Önce eğime bakacak olursak y eksi y1 bölü x eksi x1'di. Yani 6 eksi 3 bölü 3 eksi eksi 1. Dolayısıyla 3 bölü 4 bulduk. Doğrunun denklemi ise y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Buradaki x1 y1 dediğimiz noktalardan bir tanesini alıyoruz. A noktasını göz önüne alacak olursak x dediğimiz x1 dediğimiz eksi 1, y dediğimiz y1 dediğimiz 3 değerini alır. Dolayısıyla y eksi 3 eşittir eğim 3 bölü 4 çarpı x eksi eksi 1 haline geldi. Dolayısıyla y eksi 3 eşittir 3 bölü 4 x artı 1 oldu. Çünkü önünde eksi vardı. İçler dışlar yapacak olursak 4y eksi 12 eşittir 3x artı 3. Buradan hepsini bir tarafa çekip eşittir 0 haline getirecek olursak 4y eksi 3x eksi 15, çünkü 3'ümüz diğer tarafa eksi olarak geçti, eşittir 0 olur. Yeni bir örnek. A noktası 2'ye 4 noktasından geçen ve eğimi 3 olan doğrunun denklemi. Burada eğimi 3 olarak direkt vermiş. A noktasında kullanacağımız noktayı da vermiş 2'ye 4. Bize sadece yerine yazmak kalıyor. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1'di. Yani y eksi y ekseni 4'tü. Y eksi 4 eşittir eğim 3'tü. X eksi x değeri de eksi 2 idi. Dolayısıyla y eksi 4 eşittir 3x eksi 6 oldu. Hepsini bir tarafa çekecek olursak y eksi 3x artı 2 olur. Çünkü eksi 6 diğer tarafa artı olarak geçti. Eksi 4 artı 6 da artı 2 haline geldi. Eğer iki doğru birbirine paralel ise eğimleri birbirine eşittir. İki doğru birbirine dik ise eğimlerinin çarpımı eksi 1'dir. Denklemlerde birbirine paralel ise eğimleri aynı olduğu için x'in katsayılarının oranı y'nin katsayılarının oranına eşittir. Örneğin 6x artı 3y eksi 12 eşittir 0. Diğer denklem ax artı 6y artı 12 eşittir 0. Doğruları birbirine paralel olduğuna göre a değeri kaçtır? Dedik ki paralel olursa x'in katsayılarının oranı y'nin katsayıları oranına eşittir. Öyleyse 6 bölü a eşittir 3 bölü 6. Buradan içler dışlar yaparsak 3a 36 olur, a 12 olur.
Diğer bir örneğimiz 3x artı 4y eksi 24 eşittir 0. 4x artı ay artı 12 eşittir 0. Doğruları birbirine dik olduklarına göre a değeri nedir? Şimdi birinci denklemde eğimimiz eksi olmak şartıyla x'in katsayısı bölü y'nin katsayısıydı. Yani eksi 3 bölü 4. İkinci denklemde eğimimiz yine eksi olmak şartıyla x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı yani eksi 4 bölü a. Eğimler dik olduklarına göre bunların çarpımları eksi 1 olmak zorundadır. Yani eksi 3 bölü 4 çarpı eksi 4 bölü a eşittir eksi 1. Eksi 3 ile eksi 4'teki eksiler yok oldu. 4'leri sadeleştirdik. 3 bölü a'mız eksi 1. İçler dışlar yaparsak 3 eşittir eksi a, yani a eşittir eksi 3 olur. Bir doğrunun orta noktasının koordinatları. İki tane nokta verilirse A noktası x1, y1, B noktası x2, y2 olsun. Orta noktanın koordinatları bu x değerlerinin toplamının yarısı artı veya y'nin orta değerini bulmak istiyorsak y ekseninin y değerlerinin toplamının yarısı. Yani orta nokta x1 artı x2 bölü 2, y'si ise y1 artı y2 bölü 2 olur. Örneğin A noktası eksi 8'e 4 ve B noktası 6'ya 10 noktalarının meydana getirdiği doğru parçasının orta noktasının koordinatları nedir diyor. Orta noktasının x değeri x'lerin toplamının yarısı, yani eksi 8 ile artı 6'nın toplamının yarısı. Ve topladığımız zaman eksi 8 artı 6 eksi 2 yapar. Yarısı 2'ye böldüğümüz zaman eksi 1'dir. Y ekseni orta noktasını bulacak olursak 4 artı 10 bölü 2 şeklinde 14 bölü 2'den 7 olur. Bunların toplamını soruyor bize. X ve Y değerlerinin. Eksi 1 ile 7'nin toplamını soruyor. 6. İki nokta arasındaki uzaklık. Şekle dikkat edecek olursak A noktası x1, y1, B noktası x2, y2 olsun. Buradan bir dik üçgen çizdiğimiz zaman Pisagor'dan y2 eksi y1 yüksekliği buluruz. X2 eksi x1 de yatay ekseni buluruz, genişliği. Ve burada dik kenarların karelerinin toplamının karekökü hipotenüsü veriyordu Pisagor'dan. Yani asıl ana formülümüz y2 eksi y1'in karesi artı x2 eksi x1'in karesi toplayıp karekökünü alıyoruz. Pisagor şeklinde görecek olursak burada yüksekliği A, genişliği B olarak görürsek hipotenüs de C olursa A kare artı B kare eşittir C kare olur.
Örnek: A noktası 2'ye 5, B noktası 6'ya 8 noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Öyleyse önce yüksekliği bulacağız. 8'den 5'i çıkarttık. Y eksenleri arasındaki fark 3. Genişlik 6'dan 2'yi çıkarttık. 4. Öyleyse 3'ün karesi artı 4'ün karesinin karekökü, yani 9 artı 16, o da 25 yapar. Karekökü de 5'tir. Demek ki AB arasındaki uzaklık 5 birim olur. Diğer bir örnek. A 3'e 4, B eksi 2'ye 6 noktaları arasındaki uzaklık. Hemen y eksenindeki yani yükseklik farkına bakalım. 6'dan 4 çıkardım. 2. Eksi 2'den 3 çıkardım. Eksi 5. Demek ki 2'nin karesi artı eksi 5'in karesinin karekökünü alacağız. Bu da 4 artı 25 yapar. Yani 29'un kökü olur. Noktanın doğruya olan uzaklığı. A noktası CD noktasının AX artı BY artı K eşittir 0 doğrusuna olan uzaklığı L dersek, yapacağımız şey bu A noktasındaki X ve Y değerlerini, yani C ve D değerleri asıl denklemde X ve Y değerlerinin yerine yazmak. Yani A çarpı C artı B çarpı D artı K. Eğer sonuç negatif çıkarsa diye mutlak değer bölü A'nın karesi artı B'nin karesinin karekökü ile bulunur. Örnek: A 2'ye 6 noktasının 3x eksi 4y artı 12 eşittir 0 doğrusuna en yakın uzaklığı kaç birimdir? Burada yapmamız gereken şey x yerine 2, y yerine 6 yazmak. Denklemi yerine yazacak olursak 3 çarpı 2 eksi 4 çarpı 6 artı 12 bölü 3'ün katsayısı artı eksi 4'ün karesini y'nin katsayısı olan eksi 4'ün karesini alıp karekökünü toplayıp karekökünü almak. Dolayısıyla 3 çarpı 2'miz 6 oldu. Eksi 4 çarpı 6'mız 24 oldu. Artı 12. İçeriği yapacak olursak eksi 6 eksi, pardon, 6 eksi 24 artı 12 eksi 6 yapar. Mutlak değeri 6. Karekökün içerisi ise 9 artı 16 yaptı. Yani 25'ten kök dışına 5 çıktı. Demek ki değerimiz 6 bölü 5'tir.
Eşitsizlik grafikleri. Eşitsizlik grafikleri çizilirken eşlik varmış gibi çizim yapılır ve verilen eşitsizliğe göre tarama yapılır. Örneğin x küçük eşit 4 eşitsizliğin grafiğini çiziniz diyor. X eşittir 4 grafiği gördüğümüz gibi küçük dediği için, küçük eşit dediği için x'in bu çizdiğimiz grafikte küçük kalan kısmını taramış oluyoruz. Y büyük eşit 4x eksi 8 eşitsizliğin grafiği. Önce y eşittir 4x eksi 8 grafiğini çizelim. X yerine 0 verirsem y eksi 8, y yerine 0 verirsem x2 kestiği noktaları bulduk ve grafiği çizdik. Şimdi y bu grafiğin üzerinde. Büyük diyor çünkü. O zaman üst kısmını tarıyoruz. Y küçük eşit x artı 6 ve y küçük eşit eksi 3x artı 6 eşitsizlikleri ile x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Önce y eşittir x artı 6 denkleminin grafiğini çizelim. Burada x yerine 0 verirsem y 6, y yerine 0 verirsem x eksi 6. Dolayısıyla birinci grafiği çizdik. İkincisinde y eşittir eksi 3x artı 6 idi. Burada x yerine 0 verirsem y 6, y yerine 0 verirsem x 2. Noktalarını bulup y2 grafiğini de çizdik. Şimdi burada x eksenini de sınır olarak alıyor. İçeriği taradığımız zaman bu taralı bölge bir üçgen meydana getirdi. Alanı bulurken taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Tabanımız bu tarafta 2, diğer tarafta eksi 6, yani toplam 8 birim var. Yüksekliğimiz zaten gözüküyor 6 noktası. Öyleyse alan 8 çarpı 6 bölü 2'den 24 birim kare olur. Simetri. Simetri ayna görüntüsü anlamına gelir. Noktaya göre simetri, A noktasının B noktasına göre simetri A1 olsun. Simetri bulunurken orta nokta özelliği kullanılır. A ile A1 noktalarının orta noktası B noktası olmalıdır. Örneğin A noktası eksi 2'ye 5 noktasının B 6'ya 8 noktasına göre simetri A1 noktası olduğuna göre A1 noktasının koordinatı nedir? Şimdi A noktasından B noktasına göre simetri diyor. Yani B noktasını ayna kabul ediyoruz. Dolayısıyla A noktasından B noktasına ne kadar uzaktaysak B'den diğer simetriye de o kadar uzakta oluruz. Bu noktaya da küçük AB diyelim. Öyleyse x değerleri eksi 2 ile A'nın toplamının yarısı 6'yı vermesi lazım.
Ve 5 ile B'nin toplamının yarısı da 8'i vermesi lazım. A artı eksi 2 bölü 2 eşittir 6. İçler dışarı yaptık. A eksi 2'miz 12. A'mız 14 oldu. Diğeri B artı 5 bölü 2'miz 8. Orta nokta 8'di. İçler dışarı yaptık. B artı 5'imiz 16 ve B'miz 11 oldu. Demek ki orta noktanın simetriği 14'e x değeri 14, y değeri 11 olur. Diğer bir örnek. A 3'e 4 noktasının B AB noktasına göre simetriği 7'ye 12 noktası olduğuna göre A ile B'nin çarpımı nedir? Yine A noktası 7 ile 3'ün toplamının yarısı. Yani 10 bölü 2'den 5. B noktası 12 ile 4'ün toplamının yarısı. Yani 16 bölü 2'den 8. Demek ki A değeri 5, B değeri 8. Çarpımını istediğine göre çarpımı da 40 olur. Doğruya göre simetri. A noktasının D doğrusuna göre simetri bulunurken A noktasından D doğrusuna bir dikme çizilir. Bu dikmenin doğruya değdiği noktadan dikmenin uzunluğu kadar devam edildiğinde A1 noktasının A noktasına göre, A noktasının D doğrusuna göre simetri bulunmuş olur. Örneğin şekildeki A, B, C, D, E zikzak şeklindeki şeklin D doğrusuna göre simetri isteniyor. Simetrik ayna görüntüsü, yani D doğrusuna göre dediğine göre ayna olarak D'yi kabul edeceğim. Ben A noktasından D'ye baktığım zaman ne kadar uzaktaysam o kadar içeriye çizdim. Aynı şekilde B noktasından doğruya baktığımda ne kadar uzaktaysam o kadar içeriye çizdim. C noktasından aynı şekilde ne kadar uzaktaysam içeriye çizdim. Bu şekilde E'ye kadar devam ettim. Sonra bu noktaları birleştirdiğimiz zaman A üstü, B üstü, C üstü, D üstü, E üstü değerlerini, çizgilerini çizmiş olurum ve simetriyi ayna görüntüsünü almış olurum. Örnek A 2'ye 4 noktasının x eksenine göre simetrinin koordinatları nedir? A noktası 2'ye 4, yani x ekseni 2, y ekseni 4'müş. X eksenine göre simetri dediğimde bu noktadan x'e bakıyorum. X bizim aynamız oluyor. X ekseni bizim aynamız. Ben A noktasından aynaya baktığım zaman x ekseninde aradaki uzaklığım 4 metre ise aynadan 4 birim içeriye gidecek. Yani eksi 4'e gidecek. Y değerinde, x değerinde bir değişiklik olmadı. Demek ki benim burada x eksenine göre simetriğim x'imiz yine 2, y'miz eksi 4 noktasına gelmiş olur.
Diğer bir örnek. A eksi 2'ye 3 noktasının y eksenine göre simetriği. Yine eksi 2'ye 3 noktasını çizdik. Buradan y eksenine göre simetriği demek, y eksenine ayna kabul et demektir. Ben bu noktadan y eksenine aynaya baktığım zaman aradaki uzaklığım 2 metre. O zaman 2 metre içeriye çizeceğim. Y'den 2 metre içeriye çizdiğim zaman gene x değeri 2, y değeri 3 kalır. Dolayısıyla simetriğin noktası koordinatları 2'ye 3 olur.